Tamam yaptırdık geldik yaptıracağız şimdi adamlar.
Zamanında
Hadi bu abi. Az kaldı abi.
Baba bugün çıkartır bence o çocuk ya. Biter araba senin araba. Bunlar ne yapıyorlar?
Hadi abi.
Ben sana dedim zamanında yaptılar şu anahtarı dedim sana.
Abi gelecek. Söylenme tamam. Tamam yaptırdık geldik yaptıracağız şimdi adamlar.
Zamanında yaptıran dedim da sana bu anahtarı. İki anahtar vardı, bir tanesini sen kaybettin.
Abi bak ben nereden bileyim abi uzman anahtar yapıyormuş.
Öbürünü de kaybettin.
Uzman anahtar yapıyormuş bunu ben nereden bileyim?
Motordan bir iner misin?
İn motorda halledelim onu.
Ne zamana biter abi?
15 dakika elinizde.
Bir çay kahve vitesiye hallederiz. Beyni bunun buradaydı galiba. Söküp yapalım şimdi. Motorumuz hazır arkadaşlar. İki tane anahtar yaptık. Anahtarlarınızı alabilirsiniz. İkisi de açıp kapatıyor.
Bir deneyelim.
Bir test et.
Çok teşekkür ederim abi ya.
Rica ederim.
Beni büyük bir dertten kurtardın abi. Birini daha al sende dursun. Sen kaybedersen bu sefer ben söylenirim.
Ben kaybetmedim anahtarı, sen kaybettin anahtarı.
Tamam bir dahakine kaybedersen ben söylenirim.
Tamam, sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim. Sizin de arkadaşlar motorunuzun anahtarını kaybederseniz Honda PCX marka motorunuz varsa ki başka motorları da yapıyoruz.
Görüşmek üzere.
Bize gelin, biz yardımcı olalım.
Baksana orijinal anahtar. Gerçekten orijinal 10 numara anahtar birebir aynısı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yine iteceksen itebilirsin.
Yok, anahtar yaptık da niye içeride bir daha?
Hadi gel.